Hrant'ın katledilme hikayesini herkes biliyor. Ben bugün alanda da söyledim. İşte Hatun Sebilciyan adını açıkladığında Genelkurmay'dan yapılan zehir zemberek açıklama, ardından MİT Bölge Başkanı'nın onu Vali Muavininin odasına çağırması ve tehdit etmesi, yanında bir MİT ajanıyla birlikte. Ardından işte 301 yargılamaları, Veli Küçükler, Doğu Perinçekler, Kemal Kerinçsizler, onların hedef göstermesi. En son Süleyman Soylu geçtiğimiz yıl bir gerçeği ifade etti. Dedi ki Hrant'ı vuran silah Sedat Peker tarafından verildi. Sedat Peker'e bunu veren de Veli Küçük ve Özel Harp Dairesi. Ve açıkladı, ekledi. Dedi ki ben bir kişilerden söz etmiyorum, bir sistemden söz ediyorum. Yani Özel Harp Dairesi bizim tahmin etsek de bilmediğimiz bir boyutunu Süleyman Soylu bu ülkenin İçişleri Bakanı açıkladı. Dink ailesinin avukatları bunun üzerinde soruşturma açılmasını isteseler de bu gerçek kapatıldı. Hrant, şimdi gelelim Ermeni soykırımının güncelliğine. Hrant'ın katledilmesi aslında 1915'in devamıydı. 1,5 milyon artı bir. Ermeni mallarının anlatılması, Ermeni yetimlerinin deşifre edilmesi, bulunması, Ermeni ailelerinin kaybolan Ermeni ailelerinin birbirini bulmasına vesile olması, Agos çünkü öyle de bir şey. 100 yıl sonra birbirini bulamayan Ermeni aileler Agos sayesinde birbirlerini buldular. Bu Genelkurmay'ın açıkladığı genetik şifrelerimizle oynamayın sözü aslında çok şey ifade ediyor. Yani bizim kaybettiğimiz, yok ettiğimiz Ermeni halkını yeniden diriltme yönünde bir şey içine girmeyin.